Alya e, tuvalet rulosundan e, tasarım.
Benim adım Yunus Varır. Tuvalet kağıdı rulosundan şey su kapaklarından araba yaptım. Merhaba, ben Bahadır. Atık atık kartonla uzay mekiği yaptım. Pencerelerini kestik. Ka- tepesini ben yaptım. Ee, bir de boyadım yuvarlaklarını.
Merhaba, benim adım Toprak. Kağıt havlu rulosundan bir arı tasarladım. Onu yaparken de annemle babam yardım etti. Renkli karton çıkardılar. Sonra ben onları dikdörtgen çizdiler. Ben onları kestim, sardım, yapıştırdım. Gözlerini yapıştırdım.
Merhaba, ben Nehir. Renkli kağıtlar ve tuvalet kağıdından e, bir tane köpek ve baykuş yaptım. Köpeğimin adı Hav Hav, baykuşumun adı da Bay Bay.
Benim adım benim adım Seydi Emre. Tuvalet kağıdıyla sulu dürbün yaptım. Onları sulu boyayla boyadım. İp taktım. Boynuma astım. Dürbünüm çok güzel oldu. Bu da kötü oldu.
Merhaba, ben Yaren. Bugün tuvalet kağıdı rulosundan minyonlar yaptık. Oyuncak yaptık. Sonra ailece çok eğlendik.